Şu. Bizim büyüklerimiz bize küçüklük edip de bize iftira ediyorlar.
Evet.
Bize iftira atıyorlar. Yani biz de küçükleri olarak onlara cevap vermeyelim. Ne diyorlarsa doğrudur diyelim ama yani hani ben çok yakıştıramıyorum böyle şeyleri insanlara. Hani Allah şükürler olsun biz bir ton şey başarmışız, etmişiz. Bir de bu kadar sıkıntılı bir sürecin içinde gelmiş yok diyor şu şöyle, yok diyor bu böyle bir şeyler anlatıyor. Benim annemden büyük, <laughs> benim anneannemle falan aynı yaşta. Yani yakalayamaması normal. Ya benim teyzemdir kendisi, tamam mı? Yakalayamaması normal. Ben de saygıyla karşılıyorum. Ama bahsettiği şarkı zaten kusura bakma bile değil. Aylar önce ben onu düşürdüm. Konuşulmak istediği için mecbur bana laf atmak zorunda ya. Ben de ona istediği son bir primini vereyim ablamın, teyzemin. Teyzem ne derse odur abi. <laughs> Tamam.
Saygılı konuşacağım derken saygı sınırlarını epey zorlayan Blok üç, Demet Akalın'ın kendisine iftira attığını söyledi.
Büyüklüğün yaşla alakası olmadığını bir daha görmüş olduk. Bizim güya büyüklerimiz bize destek olup bize tecrübelerinden aktaracağını, bize örnek olacağını, bize tavsiye vereceğini bize böyle iftira atıyorlar. Allah razı olsun. Bu da bizim ne kadar iyi gittiğimizi kanıtlar. Bizi tatmin eder. Başka da hiçbir şey yapmaz.